Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize iyi akşamlar. Bizde akşam oldu çünkü. Ee, bugün sizlere etli burgul pilav yapacağım inşallah. Biraz tüpü, <clears throat> biraz ocağı hızlandıralım. Bakalım, evet. Tamam. Böyle hafif kuyruk yağı da var içinde arkadaşlar. Bilmiyorum görünüyor mu? Beyaz olanlar biliyorsunuz. Küçük de bir parça acı biber kattım. Güzelce pişirelim. Zaten de suyumu ısıtıyorum. Pilav çabuk olsun diye. Ee, yanına da bir salata. Bir de az bir şey ıspanak mı kavursam diye düşünüyorum. Biraz salça atalım. Evet arkadaşlar, bir kaşık da salça attım. Bunu güzelce kavuralım. Salçanın kokusu çıksın. Ben az bir şey burgulu e, kavuruyorum. Çok az. Ben böyle pirinç pilavı gibi kadar uzun değil de yine üç dakika çeviriyorum. Bilmiyorum, bence burgulun tadı öyle daha bir güzel olur. Salçası çok gelmiş olabilir size ama suyu burgulu çektikten sonra rengi çok güzel olacak. Biraz tuz atalım. Yeter. Bir tatlı kaşık kadar yeterli. Çünkü salçada da tuz var biliyorsunuz. Bayağı acıktık arkadaşlar. Bugün biraz misafirliğe gittik. <clears throat> Eski dostlarıma, arkadaşlarımı ziyarete. Onun için de bayağı acıktık. Öğlen yemeği de yemiyoruz. Kahvaltıyı yapıyoruz sadece. Onun için bir öğünümüz eksik oluyor. Evet, şimdi burada iki bardak burgulumuz var arkadaşlar. Etin üzerine dökelim. Evet, karıştıralım. Dediğim gibi iki dakika hemen kavursanız yeter. iki ya da üç dakika geçmesin. Evet. İsteyen az bir şey karabiber koyabilir arkadaşlar.
Dua edin arkadaşlar, hayırlı güzel bir iş bulayım. İş arama telaşı, doğru düz video falan çekemiyorum biliyorsunuz. Şimdi bunun içine altı bardak su ilave edelim arkadaşlar. bire üç ilave ediyorum ben. Evet arkadaşlar, altıncı bardağımızda ilave edelim. Ben ölçüyle yapıyorum arkadaşlar. Siz kendinize güveniyorsanız ölçüsüz yapın. Ben öyle alışmışım, oldu bitti. Tam kıvamında oluyor. Bak rengini de görüyorsunuz. Bence çok güzel rengi oldu. Evet. Şimdi karıştırdıktan sonra kısık ateşte demlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfakta işimiz devam ediyor. Ee, burada kurstan aldım. Kendi kursum orijinal dediğim gibi sucuğunu aldım. iki kilo daha aldım. Ee, çok güzel, orijinal. Böyle tek tek açtım. Çünkü bir kilo birden paket yapmışlar. Öyle bize çok gelir. Her defasında da buzu çözülmesin diye güzelce böyle jelatine saracağım. Böyle paketini sıkı sıkı kapatalım arkadaşlar. Buzluğumuza atalım, derin dondurucumuza. İhtiyacımız oldukça çıkaralım inşallah. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde hava almaz. İki günde bir bir tane çıkarsak yeter. Bir gün bir parçasını, bir gün bir parçasını. Tamam, azsa günde bir tane de yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Video açıldı mı bir şey oluyor nedense. Şey ya arkadaşlar, gerçek deri. Bunu bile tutmuyor. Düşün, kaygan oluyor. Kaygan. Doğrayıp da da koyabilirsiniz arkadaşlar. Onu yapmadım. Doğramaya gerek bulmuyorum. Hep iki kat olsa yeter. İyi ki bu jelatin var arkadaşlar. Kim çıkarmışsa artık. Allah razı olsun. Çoğu şey işe yarıyor yani. Hava almamasına, heder olmamasına. Yani ben buna bakınca nedense sütlaç aklıma geliyor. Sütlacı biraz fazla yaparım normalde. Ee, kaseleri sarar sarar dolaba koyarız. Bir iki üç gün çocuklarım yiyor onu. Artık kış geldi. Tatlılara başlarız.
Fırında sütlaç yapmıştım sizin için bir gün. Bir gün de normal sütlaç yaparım sizin için istiyorsanız. Yorumda yapmak istediğim şeyi, yemek türü, ne bileyim, Antep yöresine ya da Urfa yöresine ait bir yemek türü istiyorsanız tarifini vermemi, e, lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Lütfen destek çıkın. E, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Tüm bildirimleri açarsanız anında haberdar olursunuz. Bugünlerde de sık sık e, canlı açmayı düşünüyorum arkadaşlar, açabilirsem. E, bende bir baş ağrısı başlıyor bugünlerde, bilmiyorum artık bir nefis üzerimizde var. Kem gözden bizi korusun. Bugünlerde baş ağrısı beni bırakmıyor. Onun için canlıyı açmak içimden gelmiyor. Açarsam eğer isterseniz bir iki saat sürüyor. E, sussam gelenler sıkılacak. Konuşsam bana zarar. Yani onun için de düzelmeyi bekliyorum. E, bir türlü de düzelemiyorum nedense. Pilavım da az kaldı bu arada. Evet arkadaşlar, pilav suyunu çekti, görüyorsunuz. Şimdi ocağımı kapatalım. beş dakika dinlenmeye alalım. Evet arkadaşlar, bir de sizin için ıspanak salatası yaptım. Ee, yarım şey, bir demet ıspanağı güzelce yıkadım. Büyük büyük doğradım. Bir tane kuru soğan, bir tane de e, domates. Üzerine iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da pul biber döktüm. Ve bol bol görüyorsunuz nar ekşisi döküyoruz. Zevke göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Biz biraz bol seviyoruz. Ee, ve bir tane de limon sıktım. Biraz daha sıkayım sizin için. Bol eşkili olsun. Şimdi servis tabağımıza alacağım birazdan. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Sizler için servis tabağına aldım. Görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama tane tane oldu. Yeşil biberle de süsledim. Güzel bir ayran yapıldı ve ıspanak salatamız arkadaşlar. Bakın, bayağı iştah açıcı. Şu şekilde size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, lütfen destek olun. Lütfen full izleyin. Sizden rica ediyorum. Saate ihtiyacım var. Sürem az kaldı. Güzel yorumlarınızı ve beğeni tuşuna basmanızı sizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hep her şey gönlünüzce olsun. Rabbim ne sıkıntılarınız varsa gidersin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.